Yani muhtemelen
Ara ara olur.
maalesef belli olmaz, canlı vereceğim çünkü.
Bugün saat e, yerel saatle sıfır dört on yedide meydana gelen e, Gaziantep, Kahramanmaraş il sınırlarına yakın bir yerde meydana gelen e, yedi nokta dört büyüklüğünde, lokal ölçekte yedi nokta dört büyüklüğünde bir depremle karşı karşıyayız. E, öncelikle ben tüm ülkemize e, büyük geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Kurum olarak iletiyoruz. E, ve e, vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara da acil şifalar diliyoruz. Bu deprem on yedi Ağustos bin dokuz yüz doksan dokuz depremin büyüklüğüne eşit bir deprem. Ve dolayısıyla bu coğrafyada yirmi dört yıldır, yirmi dört yıllık geçen bir sürede on yedi Ağustos depreminden bu yana gördüğümüz en büyük depremle karşı karşıyayız. Kahramanmaraş, Gaziantep il sınırlarında, yani arasında olan bir depremden bahsediyoruz ama hep ifade edildiği gibi yaklaşık on tane ilde ili etkileyen, sınırlarımızı aşıp Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti, Irak ve Suriye'de de e, hissedilen, hatta bazı yerlerde can kaybına e, yol açan bir depremden bahsediyoruz. Depremin büyüklüğü biraz önce ifade ettiğim gibi lokal magnitüt olarak yedi nokta dört, moment büyüklüğü olarak ifade edilirse, çok kafalarınızı karıştırmak istemiyorum ama bu ayrımı yapmak istiyoruz. yedi nokta yedi büyüklüğünde moment magnitüt olarak. Yansıda görebiliyorsanız depremin olduğu anda Kahramanmaraş istasyonumuzdaki kayıtı görüyoruz ve bu kayıt sıfır beş G dediğimiz çok şiddetli bir şekilde hissedilen bir depremden bahsediyoruz. Dolayısıyla yıkıma ve can ve mal kayıplarına olma olası olan bir deprem bu. Yani yüksek bir deprem. Şu anda da canlı yayında e, duyduğunuz e, sinyal sesi, yeni bir artçı şoku yaşıyoruz. E, bu da Karataş istasyonumuzun, Adana Karataş istasyonumuzun e, görüntüsü sıfır nokta dört G gibi. Bu arada e, depremde yine kafa karışmamak için AFAD ve e, Kandilli'nin lokasyonları farklı gibi gözükse de biraz önce ifade ettiğim gibi e, bizim lokasyon, tespit ettiğimiz lokasyon Gaziantep il sınırları içinde kalıyor. AFAD'ınki Kahramanmaraş il sınırları kalıyor. Dolayısıyla farklı iller gibi gözükse de aslında birbirine çok yakın noktalar. Dediğim gibi il sınırlarında olan bir deprem. İki lokasyon arasında on beş kilometre fark var. Bu da çok doğaldır. E, lütfen bu konuda herhangi bir spekülasyona kimse e, spekülasyona neden olmasın. E, yansıda yine e, bu bölgedeki bizim moment magnitude dediğimiz e, biraz daha teknik bir e, çözümle yedi nokta yedi büyüklüğünde bir, şu ana kadar doksan beş yüz civarında şu anda olan depremlerle yüze ulaştı bizim çözdüğümüz deprem sayısı artçı şok. Bunların da yaklaşık elli üç tanesi dördün üzerinde. Bir hızlıca arkadaşlarım şu anda büyük depremleri çözüyorlar, artçı şokları. İlerleyen zamanlarda da daha küçük depremlerin çözümlere ulaşınca Bu sayıların çok daha artacağını göreceksiniz. yedi tanesi beşin üzerinde deprem, bir tane de ana artçı şok olarak adlandırabileceğimiz altı nokta altılık bir depremimiz var. Bu depremlerin önümüzdeki süreçte de önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda devam edeceğini, yoğunluğunu azaltarak, büyüklüğünü belki azaltarak izleyeceğiz. Ama bu depremler aylarca, hatta bir yıla yakın sürebilir. Bir örnek vermek istiyorum. iki bin on yedi Bodrum Kos depreminin dokuz bin dokuz tane artçısı olmuştu. Bu bir, bir fikir verebilir. Dolayısıyla bu bölgede yaşayan vatandaşlarımızın da bundan sonra olacak olası artçı sarsıntılara karşı hazır olması gerekiyor. Ve yine bir bilgi olarak hasarlı binalarına girmemelerini ve yetkililere, özellikle AFAD yetkililerine kulak vermelerini biz özellikle istiyoruz. Tarihsel depremlere baktığımız zaman Doğu Anadolu fayı üzerinde tarih boyunca depremler yaşadığımızı görüyoruz. Tekrarlama aralıkları farklı olsa da yine Doğu Anadolu fayı üzerinde, Kuzey Anadolu fayı üzerinde olduğu gibi depremler olmakta, oldu ve olacak. Sismik boşluk olarak adlandırdığımız, ki bunun anlamı uzun yıllardır sismik aktivite olmadı, olmayan enerji biriken yerlerden bahsediyoruz. İnsanların gözü Marmara'ya dikilmişken, yani Marmara'da bir deprem beklentisi varken biz düzenlemiş olduğumuz basın toplantılarında başka bilim insanların da özellikle söylediği Türkiye'nin bir deprem ülkesi olduğu, Marmara'da beklenen olası deprem gibi Türkiye'nin herhangi bir yanında Doğu Anadolu fayı üzerinde de, Kuzey Anadolu fayının doğu kesiminde de sismik boşluklarda depremler olabileceği yönünde hep uyarılarımızı yapmıştık. E, bu da maalesef Doğu Anadolu fayı üzerinde olan bir deprem. Bu ve buna benzer depremler bu coğrafyada maalesef olacaktır. Dolayısıyla depremin ne zaman olacağı, nerede olacağından öte bizim ne kadar hazır olabileceğimiz, riskleri nasıl azaltabileceğimiz konusunda çalışmalarımızı geliştirmekteyiz. Yani Türkiye'de bu konuda Türkiye Afet Risk Azaltma Planı hazırlandı, illerin risk azaltma planları yapıldı ve bu konuda da yani bu çalışmalar başladı ve gelişecek, e, gelişmekte. Aletsel dönemlerde olan depremlerde de yine web sayfamıza da bakabilirsiniz. Yani bu bölgede altı nokta yedi en son Elazığ Doğu Anadolu fayı üzerinde bir depremimiz olmuştu. Ardından da e, yine bu bölgede altı ve altı buçuk büyüklüğünde depremler yaşadık aletsel dönemde. Her fayın enerji biriktirme hızı aynı değil. Yani bazı bölgelerde aynı uzunluktaki faylar deprem tekrarlama aralıkları yüz yüz elli yıl, iki yüz yıl olabilirken bazı bölgelerde beş yüz yıl, bin yıl olabiliyor. Yani biz e, yakın tarihte deprem görmemiş olmamız, buralarda deprem görmeyeceğimiz anlamına gelmez. Tarihsel kayıtlara baktığımızda da Doğu Anadolu fayında, e, örneğin Hatay, Antakya tarafında milattan sonra yüz on beş ve beş yüz yirmi beş yıllarında deprem var. O, o tarihten beri büyük deprem görülmemiş. Yine bu, bu bölgelerde bin yüzlü yıllarda depremler var, bin beş yüzde var. Fakat e, uzun yıllardır deprem görmeyen bölgelerden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, Hep ifade ettiğimiz gibi Türkiye'nin herhangi bir yerinde herhangi bir zaman bu büyüklükteki depremlerle karşılaşmamız maalesef sürpriz e, değil. Bizim Sofalaca, Şehit Kamil Gaziantep olarak merkez üssünü vermiş olduğumuz depremin farklı e, kuruluşlarca, farklı sismoloji merkezleriyle AFAD dahil olmak üzere Amerika Birleşik Devletleri'nden U S G S, e, Akdeniz e, Sismoloji Merkezi, farklı farklı merkezlerin Alman G F Z'in çözümlerini yansılarda görüyorsunuz ve bunlar moment magnitude dediğimiz büyüklük. Hani yedi nokta dört değil de bizim yedi nokta yedi dediğimiz cinsten olan deprem büyüklükleri, dikkat ediyorsanız yedi nokta yedi, yedi nokta sekiz, sekiz civarında moment magnitude büyüklükleri veriliyor. E, lokal büyüklük ama yedi nokta dört olarak tekrar ifade ediyorum. Kafa karışıklığı olmasın lütfen. E, bu konuyu da özellikle dikkat çekmek istiyorum. E, çeşitli basın organlarında duyduk, İtalya'dan tsunami mesajı uyarısı verildi gibi verilmiştir, doğrudur ama e, Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü içinde bulunduğumuz Bölgesel Deprem Tsunami İzleme Değerlendirme Merkezi de Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ederek Dışişleri Bakanlığı nezdinde bir uyarı merkezidir. Ve bizim de on dört tane farklı ülkeye, farklı dış e, ülkeye tsunami uyarı mesajı vermişizdir. Dolayısıyla hani İtalya'nın vermesi söz konusu olabilir ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti olarak biz on dört farklı ülkeye bu mesajı yolladık. Tabii ki doğal olarak da Türkiye'de uyarı mesajını AFAD'a e, ilettik. E, deniz seviyesindeki yükseklikleri de üç farklı yerde deniz seviyesindeki yükseklikleri, değişimleri gözledik. Gazi Mağusa'da on yedi santim, Mersin Erdem'de on üç santim, Hatay İskenderun'da da on üç santimlik bir, on iki santimlik bir dalga yüksekliği var. Düşünün yani kıyıdan bu kadar içeride olan bir deprem bile tsunami etkisi yaratabiliyor. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bu maalesef on yedi Ağustos'tan sonra yaşadığımız en büyük deprem ve artçıları sürecektir. Can ve mal kayıplarında ilerleyen zamanlarda maalesef daha çok gün yüzüne çıkacaktır. Tekrar tekrar hepimizin başı sağ olsun. Allah geride kalanlara hem sabırlar diliyoruz hem de yaralanan vatandaşlara acil şifalar diliyoruz.
Bildiğiniz üzere ülkemiz deprem ülkesi ve doksan dokuz depreminde e, Türkiye e, deprem gerçeğiyle karşılaştı. Farkındalıklar doksan dokuz depreminden sonra Türkiye'de e, başladı ve çalışmalarda bu, bu depremde de göreceğiniz üzere e, yaralılara ve ölü sayılarına baktığımızda ve binalı, hasarlı binalara baktığımız zaman e, afete hazırlık, afet bilincinin e, önemi karşımıza çıkıyor. E, sabahtan beri Kandilli Rasathanesi'ne de e, deprem bölgesinden birçok telefon geldi. E, ve vatandaşlarımızdan birisi, iki, iki tane vatandaş enkaz altından aradı. Bir tanesi de gardırobunun e, evinin kapısına düştüğünü ve iki çocuğuyla evde mahsur kaldığını ve dışarı çıkamadığını belirtti.
Burada deprem öncesi, sırası ve sonrası nasıl davranmamızla gere- nasıl davranmamız gerektiğiyle ilgili toplum olarak bilinçlenmemizin önemi tekrar gündeme geldi. Özellikle afet sonrası krizlerin iyi yönetilebilmesi, enkaz altında kalan e, vatandaşlarımıza e, hızlı bir şekilde yardım iletilebilmesi için lütfen telefonları meşgul edilmemesi. Çünkü e, enkaz altında kalan vatandaşlar e, dışarıdakilerden daha öncelikli. E, telefonları da bu yüzden meşgul edilmemesini önemli burada e, vurgulamak istiyorum.
Çok büyük bir deprem. Dolayısıyla yarıçapı iki üç kilometre karelik bir alanda tahribata, can kaybına, hasara neden olabilecek bir deprem. Dolayısıyla birçok ili de etkilemiştir. Bu tür depremler biliyorsunuz çoklu kırılma diye tabir ettiğimiz yaklaşık altmış yetmiş saniye içerisinde en az beş altı tane parçanın kırılmasıyla meydana gelmekte. Dolayısıyla moment olarak baktığımızda tek bir deprem gibi düşünüyoruz ama beş altı parça her biri altının üzerinde depremler. Dolayısıyla hasarın genel, ümit etmeyiz tabii, ummayız ama hasarın yaygın bir şekilde olabileceğini ve can kaybının da inşallah düşündüğümüz gibi olmaz, daha can kaybının az olacağını temenni ediyoruz. Son yirmi yirmi beş yılın en, en önemli depremlerinden bir tanesi. on yedi Ağustos'tan farkı olmayan bir deprem. O yüzden özellikle o bölgede yaşayan vatandaşlarımızın hasarlı binalara girmemeleri, hasarlı binalardan kaçınmaları en doğru çözüm olacaktır. Çünkü bu depremin artçıları genelde bu ay içerisinde sıklıkla olabilecektir. Ancak zamana ve büyüklüğüne bağlı olarak da bu depremin artçıları hemen hemen bir yıl devam edecektir. Dolayısıyla vatandaşlarımızın her an tedbirli ve teyakkuz içerisinde olması gerekir.
Yani bizim sorumlu olduğumuz alan Ege, Akdeniz, Karadeniz ve bağlantılı denizler. Dolayısıyla bu coğrafyada olan bütün ülkelere biz bu uyarı mesajını veriyoruz. Uyarı mesajı bir mesaj, yani deprem olduktan sonra belli bir büyüklükten sonra beş buçuğun üzerindeki depremlerde biz bir uyarı mesajı veriyoruz ve deniz seviyelerini takip ederek, depremleri ve su seviyesini takip ederek bu uyarı mesajının belli bir süre sonra kaldırma durumuna giriyoruz. Şu anda hala bizim uyarı mesajımız durmakta. Ee, kısa bir süre sonra belki bu uyarı mesajını güncelleyerek artık tsunami tehlikesi kalmadığına dair bir mesaj vereceğiz.
Ya burada önemli olan biz aslında su seviyesi istasyonlarını da işletiyoruz.
Yani hem sismik istasyonlar hem su seviyesi istasyonlarına baktığımız için e, tsunami ile ilişkili çalışmalar yapıyoruz.
Aynı zamanda bizim e, Doğan Hoca'nın söylediği gibi su seviyesi istasyonlarına bakıyoruz. Hem kendi istasyonlarımız hem de Harita Genel Müdürlüğü'nün e, kıyılarımıza kurmuş olduğu istasyonlarının verilerini eş zamanlı aldığımız için bu iki istasyon verileriyle, sismik istasyon verileriyle tsunami uyarı mesajını e, ilgili ülkelere iletiyoruz.